Abi ne labirentmişsin be. Hakikaten yani. Abi burası değişmiş. Nereye? Oo, hocam bir dakika. Ne yapıyorsun lan? Yine bir maskot oyunu, yine bir eğlence parkı fakat bu sefer farklı bir şey için buradayız. Terk edilmiş bu eğlence parkında bu sefer yapmamız gereken şey Muzy isimli oyuncağın ardındaki gizemi keşfetmek olacak. Birkaç kaza raporu ve birbiriyle bağlantılı ürkütücü olaylar. Buradaki görevimiz bulmacaları çözüp rahatsız edici olayların asıl nedenini bulmak olacak. Muzy oyunundaki bu korkunç olaylar eskiden oyuncakların üretildiği bir sanayi kompleksinde geçiyor. Yapay zeka ve oyuncakların birleşmesiyle çığır açıcı bir buluşa imza atan Nera World bulduğu bu çığır açıcı buluşun ileride kendi sonunu hazırladığından habersizdi. Bu sefer oyuncak üreten bir sanayi kompleksinin içerisindeyiz. Sanki bu sefer demem diğerlerinden farklı gibi. Artık bu tarz oyunlara çok alıştığımız için bugün sizlerle beraber Muzy'yi oynayacağız. Burada yapacağımız tek şey buradaki gizemli olayları değil de bir tane oyuncak var, Muzy. Onun arkasındaki gizemi araştıracağız. Çünkü bir tane yapay zeka bunu tamamen ele geçiriyor ve bunu üreten şirket bir anda nedense kendi sonunu hazırlıyor. Şimdi sizlerle beraber hemen oyunumuza giriş yapalım. Şimdi tabii ki burada bir çalışan olarak giriyoruz muhtemelen yine. Burada bir sözleşmeden bahsediliyor ve bu sözleşmede kompleksin ana odasında büyük bir oyun odası bulunmaktadır. Ana odasında büyük bir oyun odası varmış ve burada çalışanların çocuklar için bir anaokulu inşa edilmiş. Yani burada çalışanlar çocukları için bir anaokulu inşa etmişler. Dedektiflikten bahsediyor. Elde edilen bilgiler analiz edilecek. Raporlar ve gizlilikten bahsediliyor. Yani burada olan şeyler dışarıya çıkmayacak ve buradaki sözleşmenin amacından, yani detaylardan bahsediliyor. Sözleşmenin yani ödeme alabilmen için kısaca diyor buradaki bütün görevleri tamamlaman gerekiyor diyor. Yani bunları çok fazla uzun uzun okumaya gerek yok arkadaşlar. Bu bildiğimiz şeyler. Tabii ki bunlar da yine oyunumuzu nasıl oynayacağımızla alakalı ama şu an oyunumuz doluyor galiba. Tamam, şu an başladık, evet. Güzel. Şimdi böyle bir güzel bir grafikle başladık. Burası ne? Oo güzel, yine tabii ki burası acaba, aa bak burada yine başka bir şey var. Burası gerçek mi acaba, değil mi? Şimdi neden gerçek mi diye söylüyorum. Çünkü biz bunu Poppy Playtime'da da bildiğimiz üzere sadece yerin altında gerçek gibi görünsün diye yapılmış şeyler de bunlar. Buradan gidebiliyor muyum? Hayır. Tamam. Bir dakika, sesler biraz ilginç gibi geldi bana da. Şu an amacımız ne abi? Şu an amacımızı bilmediğim için yavaş yavaş gidiyoruz. Bu arada hastalığı hala atlatamadım arkadaşlar. Sesimin kusuruna bakmayın. Hepinizden şimdiden özür diliyorum. Umarım size fark ettirmemeye çalışacağım. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Bu nedir abi? Burada bir ışık var. Aa, ışıkları yaktık. Güzel. Tamam, şimdi ışıkları yaktıysak burada meyve suları var. Burada soda, sodalar, tamam. Başka bir şey yok. Burada ne var abi?
Ekstra ekstra tuz var. Tamam. Burada ne var? Burada bir şey yok. Biz ne yapacağız abi burada? Şimdi duvarlarda bak burada bir resim gördüm sanki. Muzy sen misin? Sen daha çok Jumbo Josh'a benziyorsun hocam. Biz şöyle bir gidelim bakalım. Bak burada da başka bir şey daha var. Seni hiç kimseye benzetemedim. Neyse. Böyle belki arkadaşlarımız seni birisine benzetmiş olabilirler. Gidelim bakalım. Burada neymiş? Ha, buradan hediyemizi alacağız. Tamam, nasıl alacağız abi? Buradan mı alacağız hediyemizi? Hayır. Bak burada bir düğme var galiba. Bu ne? Oo, güzel. En sevdiğim top. Aha, burada silah var arkadaşlar. Aa, aldık, tamam, güzel. Oo, en sevdiğim silahımızı da aldık ama burada başka bir düğme var bu arada. Hayır, burası açılmıyor. Şimdi burayla bu silahla bir şeyler yapacağız muhtemelen. Çünkü neden? Bak özellikle buna basıp şurada bize silahı göstermesi bu silahla bir şeyler yapacağımız anlamına geliyor. Ama burada ne var? Aa! Ne güzel patlattım yalnız hocam. Baksana şuna. Bak bak. Aa, az öncekini patlattım. Bunu neden patlatamadım bilmiyorum ama. Oy, biraz baklı patladı bu arada. Evet, gecikmeli patladı. Sen de mi gecikmeli patlayacaksın acaba? Merak ediyorum. Bakalım patlayacak mı? Hayır, bir tane daha vurursam yok, o patlamadı. Oo, bir vurduk orası devrildi. Güzel. Neyse, biz şimdi ne yapacağız hocam burada? Evet, yine bir oyuncak kutusu ve içi boş bir oyuncak kutusunu görüyoruz. Tabii ki bunlar direkt aklımıza Huggy Wuggy kutularını getiriyor. Huggy Wuggy demişken bu arada Ocak ayına da girdik. Artık bu ayda Poppy Playtime'la alakalı bir şeyler bekliyoruz arkadaşlar. Bunlar nedir acaba? Ha, burada da bir tane daha varmış. Tamam. Burayla alakalı bir şeyler yapacağız mı bilmiyorum çok da. Böyle bir gidelim bakalım başka neler yapabiliriz diye. Hızlıca gidiyorum. Aa, bak burada da var iki tane ışık. Tamam. Güzel. Bunlara basacağız. Bunu mu açacağız? Tamam. Bunlarla alakalı bir şey yok. Bu arada evet, sanki burayla alakalı bir şeyler yapacağız bak. Yalnız isabet de ettiremez miyiz arkadaşlar? Ne oldu abi? Aha, kapı açıldı. Şimdi bu kapı açıldı da buradan mı gideceğiz? Ya da şuraya mı gireceğiz? Şimdi oradan ya abi bu tarz oyunlarda biliyorum. Bak şimdi ben buradan gidersem buradan o Poppy Playtime Chapter 1'deki Huggy Wuggy'nin olduğu yerdeki gibi bir şey gelir diye korkuyorum ama içeriden çok çok gıcık sesler geliyor ya. Aha, anahtar buldum. Evet, çok güzel. Sinir bozucu bir ses bu arkadaşlar bu arada. Gerçekten sinir bozucu bu ses. Evet, şurada bir dolma bibere benzer bir şey var. Burada Huggy Wuggy'nin bir farklı versiyonu var. Bak burada Jumbo Josh'lar var. Bu kim abi? Bu yine kimseye benzetemedim. Bu arada benzeten varsa onu da yazabilir yorumlara. Ben bunu ne yapacağım abi şimdi? Anahtarı bulduk da. Şimdi burada maviyle alakalı bir şeyler mi var? Müzik çok rahatsız edici. Bilmiyorum size nasıl geliyor da. Şuraya mı deneyeceğiz bunu acaba?
Hayır, bu buranın değil. Ha, buranın abi. Maviymiş zaten. Fanzon yazıyor burada. Tamam. Şimdi buraya gireceğim. Ne olacak abi burada? Aha, bir tane de turuncu anahtar bulacakmışız. Turuncu anahtar. Tamam. Turuncu anahtarımızı da bulalım bakalım ne olacak buradaki turuncu anahtarı da. Abi bu arada şu turuncu anahtarı sakladıkları yere bakar mısınız? Tamamen tesadüf eseri buldum. Yani tam buraya konulmaz ki bu da. Neyse hadi gidelim bakalım. Bunu ne yapacağız? Şimdi burada başka bir şey yapmayacağız galiba. Çünkü turuncu anahtarı bul dedi. Turuncu anahtar da buranın mı? Tamam. Turuncu anahtarı da bulduk. Tamam, başka. Şimdi ne olacak abi burada? Burada ne yazıyor? Ha, oyun. Oo, Huggy Wuggy geldi. Dur. Huggy Wuggy'nin yılan hali bu. Hocam bu bildiğin Huggy Wuggy hakikaten ama ya. Şöyle bir bakalım. Easy. Kolay olsun. Evet. Ne olacak? Ha, bunlara gideceğiz biz. X ve kutu. Bir dakika dur, değişti. Bu ne abi? Bu mu? Şu mu bu? Tamam. O işaret nerede? O işaret şu galiba. Tamam. Bu da güzel. Üçgen. Üçgen neredesin üçgen? Aa, üçgeni bulamadık. Tamam, üçgen de burada. Başka? Kare şu ve şu galiba. Şu ve şu mu? Yanlış gittik galiba arkadaşlar. Evet. Ama bu bir şey mi yapacak? Saldıracak mı? Çok emin olamadım. Ya çok korkunç da değilsin sadece ama böyle Huggy Wuggy'ye benzemen bir eski dost hatırlattı bana. Şimdi bir buraya gideceğim. Sonra vallahi yanlış yaptık arkadaşlar ya. Eyvah, saldıracağım mı bize? Ne yapacaksın? Şimdi bu tamam. 1. X neredesin X? Aa, X nerede? X hangisi o? Artı. X bu. Tamam. X'e geldik. Artı nerede? Abi kafama falan birden atlama da. Şöyle artı nerede? Artı, artı, artı burada. Şurada. Bak yine buradasın. Evet şöyle. Şimdi gülücük nerede? Gülücük burada. Gülücükten sonra üçgen var. Üçgen neredesin? Üçgen. Üçgen de burada. Tamam. Bitmedi mi daha? Bitti galiba. Bitti mi? Ha, X geldi. X. Abi bitecek mi bitmeyecek mi haber versen ya sen de ya. Galiba süreyi yetiremedik. Ne yapacağız bilmiyorum. Doğru mu yapıyoruz onu da bilmiyorum bu arada arkadaşlar. X ve kutu. X nerede? Abi çok ters yerlere koymuşsunuz be. X burada. Kutu da burada. Ya biz burada easy'ye basarak acaba daha mı zorlaştırdık? Ne yaptık arkadaşlar? Şimdi yuvarlakmış diyor. Ne bu abi? Hangisi bu? Şu galiba. Yanlış çizmişsiniz. Sanırım bu. Aa, yanlış yaptık galiba. Tamam. Şöyle devam ediyoruz. Başka var mı? Hayır. Yok, bitti. Tamam, vereceğim mi anahtarı bize? Yani daha ne kadar abi, kutuyla artı diyor. Artı burada, tamam, yan yan. Ah, basamadık. Basamadım. Kutu ve artı. Tamam, vereceksin mi? Heh, bitti galiba. Müzik kesildiğine göre. Hayır, hala bitmedi. Aa, ne zaman biteceksin sen? Bir dakika şimdi.
Hah, bitti abi. Hepsi yandı şu an. Vereceksin mi? Galiba verecek herhalde. Şu an bekliyorum ama. Tamam. Dur. Sakin ol. Ha, aldı verdi. Eyvallah eski dostum be. Aha nereye gittin sen? Bu arada seni hakikaten eski bir arkadaşa benzettim ben. Şimdi yeşil neresi abi? Yeşile doğru gidelim. Ya yeşil şurası mı oluyor? Yo, şurası oluyor abi. Yo, burası. Bakalım burada ne yapacağız? Ve burada bir parkurumuz varmış. Tamam. Bu parkurdan böyle teker teker gideceğiz. Evet, buradan gitmem gerekiyor. Bu ne abi? Ha, bir dakika, Jumbo Josh var bu arada burada. Jumbo Josh'a benzer bir şey var yani. Ha, bunlar düştü. Yine easy hard yaparsam ne olur? Hayır abi, sen hard yapma, easy yap. Bu ne? Ben buradan tabii öyle gidemem abicim oraya kadar. Şimdi bir dakika buradan. Şimdi buradan böyle atlarım. Ama çok zor bu. O kadar hassas ki arkadaşlar. Yani belli bir önce bir space'e basıp daha sonra ok tuşlarına basmam gerekiyor. Şöyle gidersem tamam. Bu nedir? Bunu da aldık. Güzel. Şimdi kırmızıya gidiyoruz. Jumbo. Seni de eski bir arkadaşa benzettim. Evet, şöyle bir gidelim bakalım. Kırmızı. Bu kırmızı nerenin acaba? Ha, o gizemli yaratık sen misin? Muzy dedikleri yaratık sensin galiba. Şimdi bak burada resmi olduğuna göre evet. Bu gizemli yaratığı mı araştırmaya gideceğiz? Abi burası bir labirent galiba. Tamam. Ne diyor abi burada? Pembe anahtarı bulmamızı istiyor ama yollar değişebilir diyor. Abi yolların değişeceğini, yani bu işimizi biraz zorlaştırabilir de. Tamam, buradan geldim. Değişti mi? Şimdi bir dakika, ben buradan geçersem ha şuraya doğru gideceğim o zaman. Yine mi değişti? Bir dakika bakacağım şimdi. Hocam burası değişmiş belli. Şöyle geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Bir daha geliyorum. Ben gidene kadar yine değişecek muhtemelen burası ama. Aa, yine mi değişti? Güzel, tamam. Aa, burada bir şey var gibi. Ha, parlayan bir şey gördüm gibi ama size bir şey söyleyeceğim. Şu an ayak seslerini duyuyor musunuz? İçeriden bir ayak sesi geliyor. Bak değişti. Yine değişti galiba. Hayır, şu an bak burada bir yerden ayak sesi geliyor. Ha, ben durunca da gelen bir ayak sesi değil bu. Muhtemelen orada birisi mi var? Ne var anlayamadım ama bir ayak sesi duydum çünkü oradan. Abicim şöyle gideceğim. Böyle gidelim. Müzik çok rahatsız edici bu arada. Oyunun yapımcıları, bu daha beta versiyonu tabii ki ama ya bunun full versiyonunda bence bu müziği değiştirirsek daha iyi olabilir. Şöyle bir çıkışa mı geldim ben? Ne yaptım ya? Hayır, aynı yerde dolanıyorum, duruyorum galiba. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Evet, değişim yakalandı. Değişti, yine değişti galiba burası. Hayır, bir dakika, şöyle geçeceğim. Şu an çıkışa yakalandım. Ben şu an buraya doğru gitmem gerekiyor. Dönüp dolaşıp aynı yerdeyim. Bu arada herhangi farklı bir yere de gitmiyorum. Muhtemelen herhangi bir değişim yakalamam gerekecek. Bak ben çıkışa geldim şu an.
Tamam. Şöyle yine bu uzaktan alalım. Uzaktan uzaktan gidelim şöyle. Abicim burada bir pembe anahtar bulmam gerekiyormuş da pembe anahtarı hakikaten yani biraz can sıktın ya. Belki bilmiyorum yani gizli kapı mı var, bir şeyim var, çok emin olamadım. Çünkü farklı bir açıklaması yok bunun. Böyle ben direkt çıktığım yere gelebilirsem eğer ben buradan çıkışa geri geldim. Sanki geldim ama çıkış da kapandı. Aa, kapı kapandı. O zaman işler sıkıntıya girdi. Şimdi kapı kapandıysa kapı değişti. Yani çıkış kapısı bile kapandı şu an. Hızlıca devam edeceğim. Şu anki sesten, müzikten duyuyor musunuz onu da bilmiyorum ama şu an bir ses geliyor. Yani nereden gideceğim bilmiyorum ama şöyle gideceğim abi ya. Ya şu taraftan bir yerden gideceğim de burası da çıkmaz yol be abicim. Abi burası değişmiş de yani. Nereye? Oo, hocam bir dakika. Ne yapıyorsun lan? Deliye bak. Öyle birden çıkılır mı? Sen var ya sen. Sen az değilsin ha. Bir de senin arkandaki gizemi araştıracaktık ya. Yalan değil yani. Korkmadım değil arkadaşlar şimdi. Yani bir anda gelince bir korktum. Yalan yok. Şimdi bunu ne yapacağız? Aa, bu şey. Bu pembe ilk girişteki anahtar yeri değil mi bu ya? Makineye götür mü dedi orada bir şeydi galiba ama. Ha, bu demo versiyonu olduğu için muhtemelen buraya giremeyeceğiz. Bu ne abi? Burada başka bir buton var. Bu ne? Bu ne abi? Ne oldu şimdi burada? Aha, bir şey attı bana. Ha, Luna Park gibi. Vurdum ödül attın he. Gel hocam bir tane daha vururum sana şöyle. Bir tane daha hediye attı ama bakta kalacağız. Dur şimdi ben direkt anahtarımı alayım gideyim. Burası çok önemli bir yer değilmiş. Evet, oh biraz kafamız rahatladı. Acaba buradaki yerlere girebilir miyiz? Bahsettiğim makine şuradaki makine ama evet bu demo olduğu için galiba bununla olmayacak. Evet, buraya hediye mi verecek bize? Demo versiyonu oynadığınız için teşekkür ederiz. Sizi full versiyonda da görmek isteriz. Evet, full versiyonunu siz görmek ister misiniz arkadaşlar? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sesimin tekrardan kusuruna bakmayın. Bu tarz oyunların devamı için de videoya like atıp kanala ücretsiz olarak abone olursanız bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Diğer videolarda görüşene dek. Hoşçakalın.